Giden gitti, biz de başladık bir gölge oyununa. Çünkü aldılar evimizi, sesimizi, sevdiklerimizi. Bize sessizlik kaldı. Çünkü bizi soktular tabutlara. Bize sadece gölgelerimiz kaldı.
Ezel yok mu? Buraya gelir demiştim. Gelmedi mi?
Buranın kapısı ona açılmadı daha yeğen.
Gelmedi mi buraya?
Yok. Ne oldu Ali?
Kardeşi öldü. O oldu. Kapandın buraya, dünyadan haberin yok dayı. O senin herif Mert'i öldürdü. Kaç gün oldu?
Yok. Gelmedi buraya.
E biz gidelim o zaman. Söyle adamlarına bir şeylerine bulsunlar. GPS gibi adamsın.
Baba? Baba duymadın mı?
Dayı. Bizim Ömer o. Bizim Ömer. Kardeşi öldü dayı. O hapiste neler yaşadı bilmiyorum ben ama bu yaşadığının yanında hiçbir şey değil. Kardeşi öldü dayı. Dayı! Ulan! Aramızda bir adam sendin. Ne oldu sana dayı? Ne oldu?